Merhaba arkadaşlar. Tarot Okyanusu kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için önümüzdeki haftaki süreç nasıl ilerleyecek? Genel açılımdır arkadaşlar. Siz uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Uymuyorsa da zorlamanıza gerek yok. Beni takip eden ve etkileşim bırakan sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Çok güzel fırsatların kapımızda olduğu bir süreç. Yeni bir aya giriyoruz arkadaşlar. Mayıs ayı içinde bir kart seçeceğim. Ayın kartını. Kendi potansiyelimizin farkına vardığımız ve harekete geçtiğimiz bir süreçteyiz. Finansal konularda çok şanslısınız ve artık bazı kararlar vereceksiniz. Çok güzel başlangıçlar yapacaksınız ve bazı şeyleri geride bırakacaksınız. Bitti dediğiniz anda bazı şeyler yeniden başlayacak. Küllerinizden bir anka kuşu gibi doğacaksınız arkadaşlar. Çok güzel yeni gündemler söz konusu. Bu süreçte yeni hobiler de edinebilirsiniz. Çok fazla şey değişecek sizler için. Biraz ikilemde de kalabilirsiniz. Ufak tefek eşyalarınız da çalınabilir. Atama haberi bekleyen arkadaşlarım varsa müjdeli haberi alabilir. Veya iş yerinde terfi alabilirsiniz. Taşınma olasılıkları da gündemde arkadaşlar. Ailesinden uzak yerde yaşayan insanlar varsa onlar baba evine dönüş kararı alabilirler. Çok güzel başlangıçlarımız var. Ciddi anlamda çok güzel. Öyle bir sürece giriyorsunuz ki çok mutlu ve huzurlu olacaksınız arkadaşlar. Tabii ki birazcık da etrafımızdaki insanların etkisiyle üzülebiliriz.
Özellikle iş konularında etrafımızdaki çalışma arkadaşlarınızla problem yaşayabilirsiniz. Sizi kıskanabilirler ve sizi gözden düşürebilmek için işbirliği içerisinde olabilirler. Onlara biraz dikkat etmeniz lazım. Çok fazla plan ve proje yapıyorsunuz. Hedeflerinize ilerleme konusunda bayağı bir kararlısınız. Finansal konularda çok güzel fırsatlarınız var. Ama bazı konularda kendinizi sınırlıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel kutlamalar mevcut. Mutlu, huzurlu olabileceğiniz günler kapınızda, akraba ziyaretleri, arkadaşlarla buluşmalar gündeminizde. Tabii ki sizi çekemeyenleri de biraz haddinden fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz aceleci kararlar vereceksiniz. <clears throat> Ailenizle bir araya geleceksiniz. Büyük bir toplantı olabilir. Mutlu, huzurlu günler. Ayrıca miras konuları da gündemde olabilir. Alma verme dengesini koruduğunuz, ilahi yardım gördüğünüz, cömert olduğunuz ve size cömertçe davranıldığı bir süreçtesiniz ve kendi gücünüzün farkına vardığınız, etrafınızdaki herkesin size hayran olduğu bir süreçtesiniz. Yalnız içinizdeki kontrol edemez o vahşi sizi hani biraz ehlileştirmeniz gerekiyor. Bunun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece kendi içinizdeki gücün farkına varmanız gerekiyor. İş yerinde sadece birazcık daha dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü ayağınızı kaydırmaya çalışacaklar muhtemelen ve bir kişileri değiller. Birden fazla kişiler. Ve hepsi de çok güzel uyum içerisinde çalışıyorlar, hareket ediyorlar. Ama size yardımcı biri de var. Sevgi saygı çerçevesinde hani sizden herhangi bir şey beklemeden, karşılık beklemeden size yardımcı olacak. Şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Mutlu, huzurlu olacaksınız. Destek göreceksiniz arkadaşlar. Bir seçim yapmanız gerekecek. Belki de istifa dilekçenizi hazırlarsınız terfi aldığınız yerden, kim bilir. Ama her şey sizin için değişecek. Hani önceden yapmış olduğunuz hataları tekrarlamamanız lazım. Yeteneklerinizi biraz kullanmanız lazım.
Sizi son derece güzel buluyor ama güzelliğiniz onu korkutuyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyor. Kalbinizin bağlantılarının mesajıydı. Yüksek benliğinizden bir kart çekelim. Lider olmak için gereken tüm niteliklere sahip olduğunun farkına var. Merakınızı geri kazanın ve biraz eğlenin. Hayatı bu kadar ciddiye almayın. Kendime, hayatın güzelliğine ve Tanrı'nın iyiliğine inanıyorum. Böylece hayallerimi gerçekleştirme gücüne sahibim. Hayatım ilahi ışıkla yıkanıyor ve kalbim evrenin gücüne açılıyor. Kendi potansiyelinizin farkına varmanız lazım. Kapana kısılmış gibi hissedebilirsiniz. Çünkü çok fazla kişi bir anda karşınızda duracak arkadaşlar. Başarı, zafer, mutluluk, pozitif enerji, yaşam sevinci. Ama galip siz geleceksiniz. Finansal konularda olsun, aile ilişkilerinde olsun herhangi bir probleminiz yok. Sadece iş yerinde. Tek başımayım ben ya, yani yapayalnız dedikleri. Bu hafta bayağı bir savunmaya geçin arkadaşlar. Varsa aklınızdaki kişi, o da sizi kaybetmekten çok korktuğunu söylüyor. Biraz mola ver, dinlen diyor o da. Bir de şu evet hayır kartlarından. Başarısız olamazsın diyor. Vazgeçme diyor arkadaşlar. Sizler için bol şans diliyorum. Umarım bu süreci en hafif hasarla atlatırsınız arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki insanlar biraz sıkıntılı tiplere benziyorlar. Ama çok da canınızı sıkmayın. Çünkü sizin kendi potansiyelinizin farkına varmanız gerekiyor. Sizi alt edemeyecekler. Orası bir gerçek. Ama sizin birazcık Kendinize güvenmeniz gerekiyor. Diğerlerinden ziyade. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.